Herkese merhabalar arkadaşlar. üç yüz otuz üç YouTube kanalına hoş geldiniz.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Ben Musab. Bu sefer kameranın karşısında tek başımayım. Önceki videoların yorumlarına yazmışsınız. Musab nerede, Musab nerede? Arkadaşlarım İstanbul'daydı, ben Ankara'daydım. O yüzden videoları birlikte çekemedik. Bu videoda özlem gidermek açısından hem de tek başıma olduğumda muhabbet etmeden, makara yapmadan daha net şekilde anlatabileceğimi düşündüğüm için sizlere sadece bir yılda çalışarak, on ikinci sınıfta çalışarak nasıl derece yaptığımı anlatacağım. Bilmeyenler için söyleyeyim, ben iki bin yirmi iki Y K S'de eşit ağırlıkta yüz yirmi sekizinci oldum. iki bin yirmi üç Y K S'de de ilk yüz bursunu almak için tekrar sınava girdim. iki hafta sözelden hazırlandım videosu var. Onda da yüz on altıncı oldum. İlk yüze giremedim ama ikisi de derece sayılır. Hemen söyleyeyim. Şimdi şey diyecek olanlarınız olabilir. Bu zaten eşit ağırlıkçıymış. Biz sayısalız ki çoğunluğunuz öyle. Bize bir şey katmaz. Öyle değil. Çünkü ben bu videoda işte A Y T matematiği nasıl fullledim, yok ne bileyim edebiyatı nasıl fullledim, tarihi nasıl yaptımdan ziyade bunları yapmamı sağlayan yöntemleri anlatacağım. Yani bunlar sadece ders çalışma odaklı olacak. Neyi nasıl çalıştığınıza dair değil, ders çalışmaya dair öneriler sunacağım. Naçizane sizler için notlar aldım. on ikinci sınıfa yeni geçtiniz. Ee, ne yapacağınızı belki bilmiyorsunuz. Belki mezunsunuz, biraz daha biliyorsunuz. Okul da yeni başladı ama nasıl başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Şimdi burada herkesin yaptığı şöyle çok büyük bir yanlış var. Ee, diyor ki mesela başlayayım gerisi gelir. Yani bir yerden tutup başlayayım zaten gerisi gelir. Bence bu doğru bir yöntem değil. Sizin önce oturup tüm son beş denemenizin netlerini girmediyseniz girin. T Y T, A Y T konuları bilmeseniz de bile, bilseniz de girin. on birinci sınıf konularına bakarsınız. Bildiğiniz bilmediğiniz ne düzeydesiniz onu bir koyun önce. T Y T'de elli net mi yaptın? İşte A Y T'de hiçbir konuyu bilmiyorsun. otuz net mi yaptın? yirmi net mi yaptın? Hepsini bir koy. Tamam mı? Sonra de ki ben nerede eksiğim ve neyi daha hızlı kapatabilirim? Ve kapatma süreme göre bana en çok fayda sağlayacak olan dersler neler? Bunu söylediğimde şu anda mesela aklınızdan paragrafın silinmiş olması lazım. Ya da ne bileyim T Y T matematikte problemlerin biraz daha arka planda kalması lazım. Geometrinin biraz daha önlere çıkması lazım. Şimdi yeni başlayan öğrenciler, sınav maratonuna yeni giren öğrenciler şey klişesiyle karşılaşıyor. Paragraf çöz, sürekli geometri çöz, her gün problem çöz falan filan. Bunları çözmek de onlara bir yerden sonra rahat gelmeye başladığı için sürekli onları çözüyorlar. Yani eksikleri o olmasa bile, tamam eksikleri olsa bile diğerlerini çözmek onlara daha fazla katkı sağlayacakken onlar bu sarmalın içinde yuvarlanıp gidiyorlar. Şimdi siz bakın, benim on birinci sınıfta ne eksiğim var? Önceki konularda, önceki yılların konularında neyi anlattılar bana, neyi bilmiyorum. on birinci sınıftan önce neyi kapatmam gerekiyor? on ikinci sınıftaki konulardan hangilerini önceden çalıştım ya da hiç çalışmadım mı? Bunların hepsini belirledikten sonra bir oturun.
Sizin öncelikli olarak yapmanız gereken şey on birinci sınıfın eksiklerini kapatmak. T Y T sarmalına girmeden önce on birinci sınıfta size neyi anlattılar, siz neyi öğrenmediniz, neyi eksik bıraktınız onları kapatmanız gerekiyor. Çünkü on ikinci sınıfa sadece odaklanırsanız on birinci sınıftaki eksiklikler sizi yavaşlatacak. Önce on birinci sınıfı halledip ondan sonra on ikinci sınıf konularına girmek sizin için daha makul. Ama şimdi okula, dershaneye gidiyorsunuz, orada da on ikiyi anlatıyorlar. Siz bunu dengelemeye çalışın ama yüzde altmış beş on birinci sınıf, yüzde otuz beş on ikinci sınıf olsun. Burası bittiği gibi zaten hızlanarak burayı yakalayabilirsiniz. Hala T Y T söylemedim. Şimdi eğer zorlanıyorsanız odaklanmakta, işte T Y T matematik problem çözmekte falan filan, günde çok değil. Yani on tane, on beş tane, yirmi tane paragraf, problem falan çözebilirsiniz. Ama dediğim gibi bunlar sizin programınızın iskeleti olsun. Yani bunlar asıl mevzu bunlar olmasın. Asıl odaklandığınız yer bunlar olmasın. Gün içinde sadece pratik olsun diye, unutmamak için, işte beyninizi biraz daha alıştırmak için onları çözebilirsiniz. Ama dediğim gibi sizin öncelikli olarak odaklanmanız gereken nokta on birinci sınıf konuları. Burada kendini, kendinizi kandırmamanız gerekiyor. Paragraf çözmek rahat geliyor, işte coğrafya çözmek rahat geliyor diye bildiğiniz şeyi çözmemeniz lazım. Bildiğiniz şeyi zaten biliyorsunuz. Bilmediklerinizi önceliklendirip biraz da cesaret edip, yani çünkü bunları öğrenmek için öyle özel ders almaya falan gerek yok. YouTube'da bin tane hoca var. Açın trigonometri mi abi? yetmiş tane hoca var. Aç oradan başla. Okul devam ederken sen eve gittiğinde de o trigonometri videolarını izle, ödevlerini yaptıktan sonra. Şimdi ikinci olarak en önemlisi bence sizin bir düzen oturtmanız gerekiyor. Bir rutininiz olması gerekiyor. Yani bu nasıl? Okuldan geliyordum ben. İşte beş gibi okuldan geliyordum. altıya kadar bir saat kestiriyordum. İşte bir saatte yemek yedim, uyandım, kendime geldim falan filan. yedi dediğinde ben kütüphanedeydim. yediden de on bire on ikiye kadar gücüm nereye giderse, nereye kadar giderse sürekli çalışıyordum. Şimdi ben gün içinde neler yapsam bile, yani ne olduysa bile gün içinde ben yedide kütüphanedeydim. Ama mesela cumartesi günleri de hayatta gitmezdim kütüphaneye. O gün de kendime ayırırdım. Yani sizin bu düzeni bir kurmanız gerekiyor başlangıçta. Bu disipline kendinizi entegre etmeniz gerekiyor. Sonrasında bu sizi kolay ilerlemenizi sağlayacak. İşte bugün yorgunum gitmeyeyim, bugün agalarla lol gireyim gitmeyeyim falan olmaz. Öyle olmamalı. Ne düzen kurduysanız onun üzerinde gitmelisiniz. Ama düzeninizin içinde kendinize boşluklar da yaratmalısınız. Yoksa yorulursunuz. Ben dediğim gibi yani ilk dönem günde dört saat çalışıyormuşum. İkinci dönemin son iki üç ayında okul biraz hafifledi bizim. İkinci dönemde şöyle yapıyordum. İşte Nisan'dan itibaren sabah onda kütüphanedeydim. Akşam on birde çıkıyordum. Yani çalışmalarımı giderek arttırdım. Bu hem yorulmamamı sağladı, bıkmamamı sağladı, hem de psikolojimi iyi tutmamı sağladı. Çünkü bu işin, siz bu noktayı kaçırıyorsunuz belki. Bu işin anahtarı çok çalışmak, çok zeki olmak değil. Bu işin anahtarı psikolojinizi düzgün tutmak ve düzenli çalışmak. Bunu yapabildiğiniz ölçüde, yani siz tüm derece yapan çocukları Türkiye'nin en zeki çocukları mı sanıyorsunuz? Öyle bir şey yok.
Derece yapmak neyi gösteriyor? Disiplinli bir insan olduğunu gösteriyor zekadan önce. Zeki ise tabii ki daha az çalışarak daha fazla yapabiliyor. Ama sizin elde etmeniz gereken şey önce disiplininizi kurmak. Çalışmalarınızın nasıl gittiğini, işte nerede olduğunuzu falan filan böyle çok çevrenize bahsetmeyin. Biraz kendinizde kalsın. Çünkü siz bunu yaptığınızda, yani benim dediğim gibi bir çalışma planı çizdiğinizde, işte önce eksik konuları bitirmek falan gibi bir plan çizdiğinizde, arkadaşlarınıza bunu bahsettiğinizde diyecekler ki ulan on ikinci sınıf konuları kaçıyor, sen hala on bir çalışıyorsun, ahraz mısın falan diyecekler baktığınız zaman. Bu da sizin hem demoralize olmanıza sebep olacak hem de onları bir noktadan sonra uyum sağlamaya çalışmanıza sebep olacak. Yani herkes on iki çalışıyor, herkes A Y T biyolojinin on ikinci sınıf konularına bakıyor. Ben daha on birdeyim, yetişmem lazım diye burayı bırakıp oraya dönmenize sebep olacak. Yani bir oradan bir buradan çalışayım derken aslında hiç çalışmamış olacaksınız. O yüzden kulağınızı kapatın, kendi taktiğinizi, yönteminizi iyice oluşturun. Bu ya sizin kendi bilgi birikiminizle olabilir, ya YouTube'da binlerce öğrenci var. Bunlardan ders çıkarın. Onların yol haritalarını dinleyin. Onlar nasıl çalışmış. Ya da ne bileyim bir koçluk almış olabilirsiniz.
Y K S'ye hazırlanırken üçyüzotuzüç Akademi'den koçluk için bilgi almayı unutmayın.
Koçunuzla bir şey belirlersiniz. Çünkü koçluk veren insanlar sonuçta derece yapmış ve kendilerini isp-, ispatlamış insanlar. Onlarla bir şey yapabilirsiniz. Kendi düzeninizi bir şekilde oturtun. Sonrasında böyle acil durumlar olmadıkça ulan ben ne yapıyorum demeyene kadar kimseye bahsetmeyin ve bu plana sadık kalın. Koçluk demişken bu arada çok ufak bahsedeyim. Bizim Koçluk Akademimize bakabilirsiniz. Onun haricinde benden almak isterseniz de şurada yazan mailden iletişime geçebilirsiniz diyelim. Siz konuları bitirmediniz büyük ihtimalle. Mezunlar belki bitirmiştir ama çoğunluk değil, onlar için de geçerli diyeceğim şey. Şu an sizin bulabildiğiniz bütün denemelere giriyor olmanız lazım. Ya T Y T olur ya A Y T olur. Abi diyeceksiniz ben daha A Y T konularını bitirmedim, niye vakit kaybedeyim? Şöyle bir durum var. Şimdi sen A Y T'ye girdiğinde, buna birazdan biraz daha açacağım. A Y T'ye girdiğinde önce sana ne sorduklarını öğrenmen lazım ki konuyu çalışırken ona göre çalışasın. Yani sen adamların seni nasıl test ettiğini bilmeden konuyu öğrenmeye çalışıyorsun. Yani sen burada altmış birim çalışıyorsun ama adam sana sadece otuz birim soruyor. Sen farklı yerlere odaklanabiliyorsun. O yüzden girebildiğin kadar denemeye girip ne soru sorulduğunu öğrendikten sonra çalışırsan daha efektif, daha verimli çalışmış olursun. Çünkü bu videoyu izliyorsan son yıla bırakmışsındır benim gibi. Sen böyle her şeyi baştan alarak, nizami yaparak derece yapma şansına sahip değilsin. Yani bunu işte dokuzuncu sınıftan beri çalışan adamlar yapacak. Senin yapman gereken kısa yollar bulmak, kestirmeler bulmak, full amaç odaklı olmak ve bazı şeyleri elde etmek için Bazı şeylerden feragat edebiliyor olmak. Çünkü dediğim gibi senin her şeyi öğrenmeye, her şeyi böyle proper, yani en iyi şekilde yapmaya, en düzgün şekilde yapmaya vaktin yok. Bunu bir kafadan çıkar. O yüzden girebildiğin tüm denemelere giriyorsun. Seni nasıl te- test ediyorlar görüyorsun. Bu süreçte de sen çalıştıkça, bir konuyu öğrendikçe denemelerde onun, o soruları yapabiliyor musun? Onun testini yapmış oluyorsun. Eğer denemelerde çözemiyorsan boşa çalışmışsın. Eksik kalan noktaları kapatmak için biraz daha çalışman gerekiyor. Sürekli denemeye giriyorsun gibi. Yeni konu öğrenmeden önce senin, yani bu deneme olmasa da olur. Denemeye giremiyor olabilirsin de. Mesela ne öğreneceksin? İşte ileriki konu şeyi ama limit öğreneceksin mesela. Limitte bir ton başlık var. Yani limitin sürekliliği, süreksizliği falan filan bir ton bir şey var. Sen önce bir aç test kitabını. Nasıl başlıkların altında nasıl soru tipleri sormuşlar. Bunu bir analiz et. Yani bunu burada soruyorlar, bunu burada soruyorlar, bunu burada soruyorlar. Sonra git denemene bak. Hangi başlıktan soruları sormuşlar. Bunu bir öğren. Sonrasında sen limit çalışmaya başla. Çünkü sen o zaman, yani bunlara baktıktan sonra, bu analizi yaptıktan sonra çalıştığında neyi nerede soruyor, ne ne kadar zor, en zor kısım neresi, en çok sordukları kısım neresi? Belki en çok sordukları kısım en zor kısım değil ama sen oraya çok fazla odaklanacaksın bunu bilmiyorsan. Önce sana nerede neyi soruyorlar bunu bir öğren. Sonrasında çalışmalarını sürdürmek daha iyi olacaktır. Bunun da ötesinde şöyle bir nokta var. Önceki videolarda hep bahsettim, yine bahsedeyim. Benim bir tane rakibim vardı. Yani bu rakibim görüştüğüm ya da ne bileyim tanıdığım birisi değildi. Ama bizim okulda ben iyi sıralama yapıyordum. Ama kurum olarak o hep birinci oluyordu. Ben hep onun arkasında oluyordum. Onu hiçbir zaman geçemedim. Niye geçemiyordum? O işte T Y T Fen'de on yedi net yaparken ben üç tane net yapıyordum. İşte ne bileyim o önceden konuları bitirmişken ben T Y T Sosyal'i son iki aya bırakmıştım. O yüzden yapamıyordum. Az önce dedim ya, kendinize bir strateji oluşturun. Ben mesela sosyali son iki aya bırakmıştım. T Y T Fen'i son bir haftaya bırakmıştım. E, full matematiğime güvenmiştim. Matematikte kaç geldi? otuz dokuza bir geldi sanırım. A Y T matematik, T Y T'de öyle. Benim stratejim bana yaradı. Şimdi ben o rakibime baktığımda ulan hiçbir zaman geçemiyorum diye hayıflanıyor muydum? Hayıflanıyordum. Ama bir yandan şu gerçeği de görüyordum. O T Y T Fen'de benden önde, o yüzden geçemiyorum. O işte konuları daha erken bitirdi, o yüzden geçemiyorum. Kendi stratejime bakıyorum. Kendi stratejimde T Y T Fen'i bitirmiş olmam gerekiyor muydu? Gerekmiyordu. Ben son haftaya bıraktım. Siz son haftaya bırakmayın da son aya bırakın mesela. T Y T Sosyal'de ondan fazla yapıyor olmam gerekiyor muydu? Gerekmiyordu. Çünkü ben son iki aya bıraktım. Bu benim kafamda böyle bir stres, işte kendimi üzmeme sebep olan bir şey değildi. Ama şeyi görüyordum, yani benim çalışmam şu anda matematik çalışıyorsam ben matematikte onu geçiyorum.
Fen çalışmıyorsam fen de beni geçiyor. Tamam, yani doğru yoldayım. Çünkü ben sosyal ve feni fenden feragat edip matematiğimi yükseltmek istiyordum. Matematik çalışmam da işe yarıyordu. En azından stratejimin böyle e, doğruluğunu tayin ediyordum. Aklınıza az önce dediğimde şey gelmiş olabilir zaten. Abi tamam bir strateji belirleyeceğiz de ya yanlış belirlersek? Benim stratejimi işte tetkik etme yöntemim de buydu. Yani okuldaki rehber hocama gitsem işte şey diyordu, T Y T fen artık çalışman lazım, sosyal çalışman lazım. Ama ben zaten T Y T feni bir şekilde yapabileceğimi ya da yani şu an yapmamın bir şey sağlamayacağını bildiğim için böyle yapıyordum. Denemedeki rakibime de bakarak şu an doğru yolda mıyım, yanlış yolda mıyım, iyi gidiyor muyum bunu tayin edebiliyordum. Bu da bana işte stratejimin doğruluğunu gösterdi ve sonunda başarılı olmamı sağladı. Bundan sonra en son değineceğim nokta da şu. Benim önümde, ya ben böyle konuşuyorum ama ben mesela çok mu biliyordum Y K S'ye girerken? Biliyordum. Yani çünkü benim ablam sınava girdi benden önce. Abim girdi. Ders çalışmazdım doğru düzgün. Ama dokuzuncu sınıftan beri mesela hatırlıyorum. Y K S YouTube videolarını hep izlerdim. Nasıl izlerdim? İşte mesela konuk alıyorlar, biz de alıyoruz. Anlatıyor hikayesini. Konuk alıyorlar, anlatıyor hikayesini. Okey. Ben zaten dokuzuncu sınıfta eşit ağırlık seçeceğimi, koç işletme istediğimi biliyordum. Bu yüzden eşit ağırlığı araştırdığımda da ben şunu fark ettim. Ben on ikinci sınıfta çalışırsam doğru düzgün bana yeter. Bu yüzden çok çalışmadım açıkçası. on ikinci sınıfa bıraktım. Kendime de güveniyordum. Pandemi falan da girdi zaten. Hiç çalışasım yoktu. Sonrasında on ikinci sınıfta nasıl çalışacağımı da YouTube'da bu video çekenlerden anladım. İşte adam anlatıyor. Sosyali şöyle sonlara bıraktım, ezberlemedim. T Y T feni sonlara bıraktım. Matematiğe odaklandım. Eşit ağırlıkta kazanmak istiyorsanız matematiği iyi yapmanız lazım falan filan. Sayısalcılar için mesela T Y T sosyal, T Y T'de en kolay net arttırabileceğiniz yer, korkmanıza gerek yok falan filan. Ben zaten bunların hepsini hep bildiğim için çalışmalarımı düzgün şekillendirebilmiştim ve stratejim daha iyi hale gelmişti. O yüzden size de son önerim, bu YouTube'da işte farklı farklı konuk alan, biz de bu yıl hep yapacağız. Bizim videoları da izleyebilirsiniz. Ayda üç dört kişiyi böyle konuk alır anlattırırız. Çünkü bizim anlatacak çok bir şeyimiz kalmadı. Alacağız, anlatacak, sayısalcı veya eşit ağırlıkçı her şey olacak yani. Dilcisi de sözelcisi de. Adam sana diyecek ben şöyle yaptım, şöyle başardım, şöyle yaptım, şöyle başardım. Bakacaksın hepsinin yöntemi aslında bir noktada farklı ama kesişim kümeleri var. Sen kesişim kümelerine odaklanacaksın. Kendi stratejini de onun üzerine inşa edeceksin. Ve sonunda kendine uygun bir stratejiyle psikolojini tüketmeden, kendini bitirmeden, antidepresana başlamadan, yüzün her yeri sivilce dolmadan, yetmiş kilodan doksan beş kiloya çıkmadan başarılı olmuş olacaksın. Hedefine ulaşmış olacaksın.
Son olarak şunu ekleyeyim. Yani eğer ne yapacağınızı bilmiyorsanız, hiçbir geçmişiniz yoksa, bir tecrübeniz yoksa, bilmiyorsanız yani sınavın nasıl bir şey olduğunu, ya koçluk alın ya okuldaki dershanedeki rehber hocanıza gidin ki büyük ihtimalle sizi yanlış yönlendirir. Çünkü o da bilmiyor aslında yani derece, yani bir rehber hocası nasıl derece yapılacağını bilebilecek kapasitede olsaydı derece yapmış olurdu, rehber hocası olmazdı diye düşünebilirsiniz. Ya koçluk alın ya da çevrenizden işte bir tanıdığınız varsa derece yapmış, onlardan fikir alın. O da yoksa YouTube'daki insanları izleyin, nasıl yapmışlar bunları öğrenin. Ee, böylece de sınav yolunuzu daha kusursuz, daha böyle e, yalpalanmadan rahat bir şekilde sürdürebilmiş olacaksınız. Kanalı takip edip abone olup videoyu beğenirseniz e, ve eksik kalan noktaları hem yorumlarda hem de Instagram'dan falan filan sorabilirseniz eksik kalan noktaları da cevaplamak isterim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dediğim gibi bu yıl sürekli biz konuk alacağız. Ee, büyük ihtimalle koçlarımızdan olacak, akademimizdeki koçlardan olacak. Sürekli konuk alacağız. Size sürekli farklı farklı çalışma yöntemlerini göstereceğiz. İnsanların e, izlediği çalışma yöntemlerini göstereceğiz. Böylece de size biraz rehberlik etmeye çalışmış olacağız diyorum. Kaçırmamak için abone olun, videoyu beğenin. Sorunuz varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın.